Dolar düşüşte. BİM So le 5 litre ayçiçek yağı fiyatı ne kadar? Dolar kurunun düşüş eğilimine girmesinin ardından yüzde 100 zamlanan BİM So le 5 litre ayçiçek yağı fiyatlarına indirim yapılıp yapılmadığı merak ediliyor. İşte BİM So le 5 litre ayçiçek yağı fiyatı. Dolar kurunun 18 T L'ye çıkmasıyla başta ayçiçek yağı fiyatları %100'ün üstünde zamlanmıştı. Kasım ayında Rekabet Kurumu'nun kestiği cezada 958 milyon T L ceza alan BİM Zincir Market, Ocak ayında ayçiçek yağı 60 T L'den sattığı Soul marka 5 litre ayçiçek yağına son gelen 20 T L'lik zamla 119,00 T L'ye çıkarmıştı. Dolar kurunun düşüş eğilimine geçmesinin ardından BİM So le 5 litre ayçiçek yağı fiyatları merak edilmeye başlandı. BİM Zincir Market'teki So le ayçiçek yağı fiyatlarını sizler için derledik. BİM ayçiçek yağı fiyatına indirim yaptı mı? BİM Zincir Market'teki 5 litrelik So le ayçiçek yağı bu sabah çekilen görüntülere göre hala 119 T L'den satılıyor. So le 2 litre ayçiçek yağı 49 T L 90 kuruş, So le 1 litre ayçiçek yağı ise 25,90 T L'den satılıyor. Çotanak ayçiçek yağının 5 litresi ise 129,00 T L'den satışta. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederiz.